Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve evliyaillah. Ve kavlu şeyh, yani metin, metin sahibi, e, gayet takrib sahibi Ebu Şüca'nın şu cümlesi, illa bevle sabiyyi. Evet, bu ihtaraza bihi, bununla şundan ihtiraz etti. Yani şunu dışarıda bıraktı. Neyi? As-sabiyyeti. Yani kız, bebek, kız olan bebeğin idrarını dışarıda bıraktı. Fe innehu, kız olan bebeğin e, idrarının yıkanmasında la yekfi en nathu. Fe innehu la yekfi fi gasli bevliha en nathu. Onun idrarını yıkamada e, su serpmek yetmiyor. Bel yeteayyenul gaslu alel mezheb. Mezhebe göre, Şafii e, mezhebine göre mutlaka o kız olan bebeğin idrarı tam büyüklerin idrarı gibi yıkanması lazım. Ve delilül farkı, erkek bebek ile kız bebeğin idrarlarının arasındaki farkın delili hadis-i Ayşe radıyallahu anha, Ayşe validemizin rivayet ettiği şu hadistir. Evet. Utiye ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem utiye bi sabiyyin yurda'u. Yani süt emzirilen bir erkek çocuk Resulullah'a getirildi. Febâle fi hucrihi. Resulullah'ın eteğinde, yani kucağında çocuk bevletti. Feda'a bimâ'in, Resulullah su istedi. Fesabbehu aleyhi, o suyu üzerine döktü. Ve fi rivayetin, bir rivayette de felem yezed ala en nadahahu bil ma'i. Felem yezed ala en nadaha bil ma'i. Yani su ile suyu üzerine serpmekten fazla ilave bir şey yapmadı. Yani yıkamadı, sadece su serpti. Ve fi rivayetin, bir rivayette de faraşşehu, yani su serpti yine. Raşşe su serpti. Ve fi rivayetin, diğer başka üçüncü bir rivayette de fenadahu aleyhi ve lem yagsilhu. Suyu üzerine serpti ama yıkamadı. Ve kulluha sahihatun, hepsi bütün bu rivayetlerde sahihtir. Ve fi rivayeti Tirmizi, Tirmizi'nin rivayetinde yundahu min bevlil gulami, erkek bebeğin idrarı su serpilir üzerine ve yugselu min bevlil cariyeti, kız bebeğin idrarı da yıkanır. Ve furrika beynehuma min cihetil mana bi vucuhin. Anlam yönünden ikisinin arasında bu hüküm ayrılığının bazı vecihleri, yani nedenleri izah edilmiş. Nedir? Minha birisi enne bevlel cariyeti, kız bebeğin idrarı yeteraşşeşu, o sızıyor. Yani böyle şeyin içerisine bir nevi e, elbisenin içine sızıyor. Nüfuz ediyor. Fahtice veya etrafa dağılıyor. Yeteraşşeşu öyle de anlaşılabilir. Etrafa dağılıyor. Fahtice fihi ilel gasli. Dolayısıyla bunda yıkamaya ihtiyaç duyuldu. Ama bihilafi bevli sabiyyi, e, erkek bebeğin idrarı öyle dağılmıyor. Fennu yekav fi mahallin vahidin, o bir yerde oluyor. Böyle olunca e, o dağılan kız bebeğin idrarını yıkamak gerekir. Ve minha yine bir neden enne bevlel cariyeti, cariyenin yani kız bebeğin idrarı sefinun, kalındır, asfaru sarımtıraktır, muntinun e, kokusu iyi değildir. Yalsaku bil mahalli, yere yapışıyor. Yani değdiği yere bir nevi yapışmış oluyor. Ama erkek çocuğun idrarı böyle değil. Onun için öyle denmiş. Kâle Şeyh Takiyüddin İbn-i Dakik. Ha tabi arkadaşlar bu illetler anlatılmış ama diyelim ki yani şöyle diyelim, bunlar tamamen alimlerin içtihadıdır. O günkü içtihat ortamına göre bu gerekçeleri açıklamışlardır. Bugün diyelim ki tıp veya laboratuvar tahlilleri ikisinin arasında bir farkın olmadığını ortaya koyarsa, yani bu da hükmen mani değil. Çünkü neticede e, şunu bileceğiz.
El hikemu mazannul ahkami leyset sebebaha. Hikmetler hükümlerin olabileceğinin göstergesidir. Yoksa hikmet hükmün sebebi değil. Dolayısıyla bunlar olmasa da bu hususlar yine hüküm neydi hüküm? O kız çocuğunun bevlinin idrarının yıkanması, erkek çocuğunkinin üzerine su serpilmesi. Bu hüküm bakidir. Velev ki bu anlatılan hikmetler olmasa bile. Evet. Bu dediğim usulün kaidesidir. El hikemu mazannul ahkami ve leyset ilelaha. Ve el ahkamu teduru ma'al ileli la hikemi. Bu da aynıdır. Evet. Kâle Şeyh Takiyüddin İbn-i Dakik el-İd rahimehullah, bu İma şey Şafii mezhebinin önemli fakihlerinden biridir. Ve hatta bazıları bunun çağının müceddidi olduğunu söyleyenler de var. Diyor ki وَفُرِّقَ بَيْنَهُمَا بِوُجُوهٍ. Ee, çocuk, erkek çocuğun idrarıyla kız çocuğun idrarı arasında bir bazı vecihler, yani bazı nedenler ileri sürülmüş. Mina o nedenlerden bazıları ma huve rakikun cidda la yestahakku en yuzkara. Bazıları çok zayıftır. Hiç zikretmeye de gerek yoktur o nedenler. Ve akva ma qil. İbn-i Dakikul İd diyor. Ee, erkek çocukla e, kız çocuğunun idrarları arasındaki farkın en önemli, en güçlü gerekçesi şudur. Ennen nüfusa, inne değil, enne. Nüfus, nefsler a'laku bizzukuri minel inâfi. Yani kızlardan daha fazla erkekleri böyle önemsiyorlar. Hele özellikle şey dönemde böyleydi yani. Tarihin önemli bir döneminde. Günümüzde de birçok toplumda erkek çocuk kız çocuktan daha fazla ilgileniliyor ve böyle olunca fekfiru hamlu sabiyyi, erkek çocuğu taşımak daha fazla yaygın oluyor ve dolayısıyla fenasebet tehfifu, Bu nathi e, bir tahfif, yani idrarının isabet ettiği yeri su serpmekle e, böyle bir tahfif münasip olur. Niçin? Def'an lil usri. O e, çocuğu her taşıdığımızda üzerimizde idrar yaptığında sıkıntı oluyor. O sıkıntıyı önlemek için biz diyoruz ki yani erkek çocuğun idrarında şey yapılacak, su serpilecek, kız çocuğunki yıkanacak. Bu hadel mana, bu çok fazla ilgilenmek mefkudun fil inâfi. Kız bebeklerde bu yok. Dolayısıyla fecaral guslu fihinne alel kıyası, kıyasın aslına göre onları da onların idrarının temizlenmesinde kıyas devam etti. Yani necaset olunca necaset yıkanır. Ama erkek çocuklarının idrarında ise bir hafiflik olsun diye nadh ile yetinildi. Kultu. Derim ki ve fihi nazarun. Bu İbn-i Dakik el-İd'in söylediği de tartışılır. Min ciheti ennu lev kâne kezâlik, eğer böyle olsaydı levekal farku beynel raculi vel mer'ati fil gusli, erkek ve kadında da yıkamada ne olurdu? Bir fark olurdu. Feyuraşşu min bevlihima bin nisbeti ilel mer'ati, o zaman erkeğin de feyuraşşu, bir dakika. Evet. Dolayısıyla onun yani erkeğe göre kadın şey kadına göre erkeğin de idrarının e, serpilmesi lazımdı. Halbuki yok. Yani e, Hısni müellif, kitabın müellifi şeye efendime söyleyeyim İbn-i Dakik'in İd'in görüşüne rezerv koyuyor ama doğrusu rezervi de pek açık değil yani. Evet.
Ve kavlu şeyhi lem ye'kul ta'ama ey ma lem yat'am ma yestakillu bihi. Yani müstakillen bazı şeyleri, müstakillen yiyebileceği bazı şeyleri yememiş olması gerekir. Mesela kel hubzi ve nahvi, ekmek ve benzeri. Kâle İbn-i Rufa. İbn-i Rufa ve böyle demiş. Ve kâle Nevevi fi şerh Müslim. İmam Nevevi Müslim şerhinde şöyle demiş. İnnemâ yeczi'u mâ dâme s-sabiyyu yaktasiru alel-radâ'i. Bu erkek bebeğin idrarının isabetinde nathın, yani su serpmenin caiz olması ne zamandır? Ee, o çocuğun sadece süt emzirmekle yetindiği sürece öyledir. Ama izâ ekele ta'ame alâ ciheti tegziyeti, beslenmek üzere eğer yemek yerse o zaman fennehu yecibul gaslu bila hilafın, bir ihtilaf olmaksızın onun idrarının isabet ettiği yerin serpilmesidir, yıkanması vaciptir. Evet. Ve la yu'fa an şeyin minen necasati, hiçbir necasetten af edilmez. Yani bir elbiseye, bir yere değince yıkanması gerekir. İllel yesir mine'd-demi vel kayhi, ancak kanın azı, kayh iltihap, onun azı, bu affedilir. Ve ve ma la nefese lehu saile. Nefes burada kan demektir. Yani akıcı kanı olmayan böcek türü şeyler, onlar da kendiliğinden bir kaba, bir şeyin içerisine girerse onu necis etmezler. İzâ mâte fil inâi, yani bir kapta o kanı, akıcı kanı olmayan hayvan, sinek gibi vesaire bir kapta ölünce ve o şey olmaz, necis etmez. Ki arkadaşlar tabii bugünkü modern dönemlerde bu insanlara biraz tuhaf gelebiliyor. Ama e, maddi imkanların e, çok kıt olduğu yerlerde hala, mesela köylerde olsun, e, göçebe hayatını yaşayan insanlarda olsun, o gibi yerlerde o akıcı kanı olmayan sivrisinek gibi, kara sinek gibi hususlardan arı, uzak durmak imkansız gibi bir şeydir.
Bundan dolayı şeriat böyle bir hafiflik olsun diye e, bu hayvanların suyun içerisine veya yemeğin içerisine düş, düşüp kendiliğinden, ancak o şarttır, kendiliğinden düşüp öldüğünde onun affedildiğini, mafu olduğunu söylemişler. El-kalilu mine'd-demi vel-kayhi. Kanın azı ve iltihabın azı ma'fuvun anhu. Affedilir, yani yıkanması gerekmez. İster o az kan, az iltihap bedende olsun, ister elbisede olsun. Fetasahhu salatu ma'hu, onunla namaz kılınabilir yıkanmadan. Ve zahiru itlak şeyhi, metnin kelamının mutlak olarak zikir edilmesinden zahir olan mana ennehu la farka beyne en yekune minhu min gayrihi. Yani fark etmez, ister o kan, iltihap kendisinin olsun, kendi kanı iltihabı bedenine veya elbisesine değmiş olsun ve ister yabancı birisinin olsun. Evet. Ve meseletul affi anin necasati, yani ikisinde de af vardır. Ve meseletul affi anin necasatil ma'fubi anha, o af edilen necasetlerden afu meselesini, yani hangi necasetlerde af var, yıkanması gerekmiyor. Onu nezkuruha fi mahalliha, yeri gelince zikrederiz diyor. Ki nerede zikredeceğiz? Ve huve inde zikri şuruti salati. Namazın şartlarını zikredince o şartlardan birisi de taharetül bedeni vel mekandır. İşte orada hangi necasetlerin affedildiğini, yani şeriat tarafında tolere edildiğini ve dolayısıyla yıkanmasının gerekli olmadığını, hangi necasetin böyle olduğunu, ki bunlara necaset-i ma'fu anha diyorlar. Orada zikredeceğiz. Ve te'ti fi kelam-ı şeyhi hunake inşallah. Şeyhin e, yani metin sahibi e, Ebu Şüca'ın orada, yani şar, namaz şartları bahsinde bu mesele gelecekti. Yani namazın bir şartı taharetül bedeni vel mekani denince orada hangi necasetin ma'fu anhu olduğunu, hangisinin illa yıkanmasının gerekli olduğunu orada anlatacaktı. Evet arkadaşlar. Burada izninizle duralım. Ve emmel meytetu leti la nefese la saile. Burada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahabeti ve sellem ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin.